İzmir statlarından biri olan Alsancak Stadı'na kavuşuyor.
Burada benim ayak izlerim var. Yani ben burada Türkiye Kupası finallerini seyrettim on yaşlarında. Ayfer abim eline kaldırmıştı kupayı. Onları seyrettim. Şimdi onlar gözümün önünden geçiyor. Mustafa Denizli'yi başladığı günden son güne kadar seyrettim. Bunları yaşamak çok güzel bir şey. kırk yıl tam bu statta tribün liderliği yaptım. Yani burada yalnız Altay'da işte Göztepe, Altınordu, Karşıyaka, İzmir Spor, Ülkü Spor, Ödemiş Kültür Spor hepsi burada maç yapardı o zamanlar. Altay'a geldiğim zaman bütün tribünlere önce bir el, ellerimle işaret veririm. Onların çökmesini beklerim. Onlar oturdukları zaman ben eğilirim. Gür bir sesle, tek benim sesim duyulur. Bir baba indi. Eyvallah tribünler. Olaydı şimdi. Pilav da zerde. Kaşıkları bende. X takım nerede? Büyük Altay. Büyük Altay. Bütün tribün yıkılıyor ondan sonra. Murat Ünlü anlatıyordu o zaman. Hemen evet mikrofonlarımız İzmir'de dediği zaman Murat Ünlü erdi şut, top ağlarda gol. Altay galip geliverdi. Çok güzel anılarımız var. Şimdi böyle modern statlar, bundan sonra inşallah Altay oynayacak burada. Biz de gurur duyacağız. Ege'nin incisi Büyük Altay'la.